Ki bu insanlar nerede kalıyor ha?
Burayı gördüm ya. Ay.
Fuzuli de gitmiş tamam. Ben buraları görmedim abi.
Bu insanlar nerede kalıyor ha?
Camiye bak ya. Meydan tanınamaz halde. O bizim oturduğumuz 3-4 katlı yer de gitmiş.
Ha, ha, ağır hasarsız ev ya.
Şey nerede? Bu yeşil sinema nerede?
Bak abi çek aha burası abi.
O ileride kalıyor.
Ha, geçtik orayı.
Bak bak bak.
Orayı tanıyamıyorum.
Şunlar.
Buralar nereye?
Burasını ben de anlayamadım.
Ben onları aradım, cevap vermediler Neşema.
Yıkılmış.
Özçakı. Nereydi o?
Ama şu arası değil mi var abi?
Hı. He, o karşıydı.
Aa bak çakı.
Kebap ha.
Kapalı ya, değil mi?
Ha.
Ne diyorsun?
Ya.
Çok Başka var mı?
Burada ya da burada mı yiyelim orada?
Ya şu aşağıda cici kebap falan onlar hiç yoktur ya.
Var ya. Şu tarafa doğru gitsek merak ediyorum belki de.
Gidelim mi?
Şeye, şu şeye bir bakalım.
Bir şey olur mu?
Bizim eski eve bir bakalım mı?
Yok.
He ya bir bakalım.
Tam oraya da bakalım.
Ben görmedim ben.
Dayı bu ne ya bu meydan?
Ben bizden sonra iyice
Meydan bitti ya. Meydan mı
Meydan
yıkılmış.
kaldı?
kalmamış ya.
Burası ilk günü o zaman yıkıldı zaten. O Akpınar hepsi ya arka.
Yenge Square is totally disappear.
Tuna, Akpınar var ya o arka taraflar.
O bakırcılar falan var ya.
Did you know?
Burada işte bak orası kapalı ha. Yol gitmiyor ha.
Kapalı oraya da kapalı.
Kapalı mı? Ay.
Yol gitmiyor. Gene mecbur döneceğiz ha.
Buradan şöyle yukarı çıkalım.
Nereye?
Ha şöyle.
Nereye?
Şey Sıvat neydi?
Abi.
Adını unuttum ya.
Fuzuli'ye mi?
He Fuzuli. Orası da gitmiş diyorlar abi.
Yok, Fuzuli'den ben geçtim. Fuzuli fena değildi ya. Bahri Kayahan berbat.
Allah Allah.
Ya şurada sağda değil mi yeşil sinema?
Bahri Kayahan'da sağlam ev yok yani. Hı.
Bakayım duruyor mu?
Burada mıydı ya?
Ya şu bina normal hani kaç yıllık ama yeniler de
Abi.
Neresiydi ya?
yani.
Ben şaşırdım ya.
Ama tanıyamıyoruz ya.
Bak bak. Ah, evlere bak. Bak o orada yıkılmış.
Orada gelinlikçi falan vardı değil mi?
Evet.
Bak bak hepsi ağır. Yani içinde insan yok ha. Bak hepsi. Yıkılmamış ama bunlar yıkılmıştı zaten. Buralarda ölü çıkarttılar ha buralar.
Allah.
Bak bak şuraya bak, dükkanın haline bak.
Şunlara bak ya.
Ama şu açık bak bu adam.
Şurada bir şey vardı.
Bak
Sağda restoran yaprak neydi de göstereyim şimdi orada duruyor mu acaba?
bak bak bak.
Arka taraflar da gitmiş.
Burada oyuncakçı vardı onu da göremedim.
Ha.
Hans ha, çocuk tuhaf. Yarısı yok ya, bir var bir yok. Öyle gidiyor.
Olanlar da ağır hasarlı ha. Yani
Tabi tabi şey yok teyze. Çok bir restoran vardı. Çok
Bir de bu ara sokaklarda da çok. Baksana. Böyle diyor.
neyse.
o da bunlar birbirine dayalı olduğu için he, o da yıkılmalarına etki.
Ha ben de onu diyecektim aynen öyle ya. Yoksa bunlar nasıl dayansın o kışta falan? Kıştanın aha bura nar çiçeği duruyormuş bak.
Hı.
Nar çiçeği de iyidir ha dayı.
İyi, iyi mi orası?
Yani
Yiyelim mi orada?
Sen başka bir yerin varsa özel oraya götür. Ben hani alternatif
Vallahi bilmiyorum ya.
orası bakıyordu yani.
Yani diyorsanız Elazığ'da gidek yiyek yani. Daha salaş böyle güzel köfte o.
O daha güzel olur ya.
Ne olsun?
Burada
Burada
Allah Allah.
burada bizi öperler ha.
Ha, olabilir. Tam bildiğin olabilir.
Tam kanal boynu.
Allah.
Doğru söylüyorsun.
Hı.
Şu şey duruyor mu? Yıkılmış mı merdiven?
Ne
Burada var mı? Dondurmacılardansa.
Hiç gelmedi.
Burası Sevim alanın orası değil mi dayı?
Ya bu sonra smes kebap ya. Dur.
Taşındı değil mi onlar?
Evet,
Şuradaydı değil mi?
Valla onların da az hasarlı ya.
Şu en.
Onların evlerinde az hasarlı.
Ama bak kahveciler uçmuş eski kahveci. Dondurma var. Neyse bir daha hiç göremem diyordum ya. Dayı teşekkür ederim.
Hmm.
Yani sayende gördüm yani.
Ne estağfurullah canım. Ya hep böyle devam ediyor.
Vallahi ya.
İşte orayı kapatmışlar. Başka yerine gitmek lazım. Ben İstanbul'a geldiğimde Neşem İstanbul'dan geldiğimde girdiğime pişman oldum ha.
Ben burada şey vardı. Luna Park gibi bir şey. Okul vardı burada. Ha.
İstanbul'dan geldiğimde ha. Çıkamadım ha. 2 saat dolandım ha. Her yer kapalıydı ha. Yani yollar kapalı. Devrilmişti.
Şeyi şu oraya bakamadık.
Orayı mı söylüyor?
Ha bak ha.
Mustafa'lar.
Sen bakma bak şunlara bak.
Ha, bizim
Öyle önüne bakma yani sen. Millet
ha, okul buradaymış.
bu Atatürk Ortaokulu nasıl dayandı ya?
Orada trambolin falan burada. Yenge.
Yes.
He ne yapsın adamlar korkuyorlar ha.
Konteyner olmuş yani.
Konteyner dükkana geçmişler.
Neyse adam yerini terk etmemiş en azından. Müşteri çevresine. Ha.
Hı.
Bir tek o. Ay.
Bak buralar hep çadırdı. Kaldırmışlar.